Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl geçiyor günler? Ben yine böyle güzel kırmızı bir tülbent ve güzel bir oyayla karşınızdayım. Yine oyam bitmek üzere. Çok azıcık bıraktım. Kendimce size gösterebilmek için. Bunu da buraya takıyorum ki sökülmesin, çünkü çiçeklerini de yaptım, bitti sayılır. 4 tane falan kaldı galiba. Evet. Başlıyoruz. Şimdi böyle 12 tane aram var. 12 tane tığ battı. Ama benim 12 tane çok yakın oldu. Bence. Bakın şöyle. Çiçekler çok yakın oldu. Baştan çiçeğin üstünü çiçeğini denemiş olsaydım bu aralıkla yapmazdım. Keşke denemiş olsaydım. Hani hakkımızı verseler, el emeğimizin hakkını verseler bu yakınlıkta tamam. Ama işte biraz uzakta yapsam mesela 2 tane daha tığ battı arası olsaydı, 14 veya 15 olsaydı bunlar daha iyi olurdu. Şimdi ben ne kadar sıkı yaparsam yapayım, satın almak isteyen kişiler için, çoğusu için bir oya, uzak veya yakınlığı bazıları için çok da önemli olmuyor maalesef. 12 tane tığ battı yapıyoruz dediğim gibi yaptım. Şimdi bunu buraya yuvasını yapmıştım ben tekrardan. Niye söktüysem bilmiyorum. <laughs> Güzel bir kırmızı tülbent. Boyam da uyumlu oldu bence. Güzel oldu. Ben beğendim, sevdim boyayı. Ama tabii bitirene kadar biraz sıkıldım. Çünkü çok sık aralık yapmışım dediğim gibi. Bir arası 14 falan olsaydı bence daha iyi olurdu. Ya da siz böyle daha iyi diyorsanız bu aralıkla 12 tığ battı var şu arada. 12 de yapabilirsiniz. Ama bence bir 13, 14 hatta 15'i bile kaldırırdı. Şimdi 6 tane zincir çekiyorum. 6 adet zincir çektim. Oyanın arkasını dönüyorum. Bir tığ battı atlayıp ikinciye batıyorum. Battım. Yine oyayı <laughs> unutmuşum. Heh, tamam. 5 tane zincir çekiyorum.
5. 5 tane zincir çektim. Oyanın bir türlü yerleşemedim. Düz yüzünü çeviriyorum. Oyanın düz yüzünü çevirdim. Şimdi minik fıstıklar toplar gibi düşünün. Şu tunus yaprağını yapabilmek için. Anlatabildim mi? Tığı böyle hafif bir gevşek gibi bırakıyoruz gibi. Çok da uzatmadan 1 2 oldu bu üstündeki tabii bir alınca. 3 oldu. 4 oldu. 5 oldu. 6 oldu. Tığın üzerindeki 7 oldu. Görebiliyorsunuz değil mi? Bir tane de yuvanın içine batarak, şurada yuvanın içine batarak alıyorum. 8. Bununla birlikte 8 tane tığımızın üzerinde ne diyeyim, bu ilmek mevcut. Şimdi bunları 2 2 çıkarıyorum. 2 2 geriye doğru geliyorum. 2 böyle 2 2 geriye doğru çıkıyorum. Tunus oyalarında yapmıştıysanız herhalde sistem zaten aynı bu şekilde. Tunus'tan yaprak yapıyoruz işte. Şimdi zincir çekmeden ilk bakın şurada yuvalar göreceksiniz. Değil. İkinci yuvaya batıyorum. Yine bir zincir dibinde çekip yine tığın üzerinde biriktirme işlemi yapıyorum. Yine tığımızın üzerinde hep 8 tane olana kadar şuradan aralardan giriyorum. Bu araları siz yaptığınız zaman fark edeceksiniz. Ben de elimden geldiğince kendim görmeme pahasına yakın çekim yapıyorum ki size bari bir şeyler anlatabilmiş olayım diye nacizane. Kaç oldu? 7 oldu. Bir tane de yine yuvanın içinden alıp zincir çekip çıkıyorum. Şimdi böyle bunun şekilsiz göründüğüne bakmayın. Bu yaprak haline gelecek. 2 2 2 bu şekilde geri geri geliyorum. Bakın oluşmaya başladı. Tekrardan tığımı burada hafif bir gevşek tutuyorum. Çok sıkı olmasın. Birinci değil ikinci aradan giriyorum.
İkinci aradan ben bu oyayı Azra ile Oya Aşkı YouTube kanalından gördüm. Oradan çıkardım. Sağ olsun arkadaşımızın çok güzel oyaları var, çok güzel örnekleri var, çok güzel anlatım var. Kendisinin YouTube kanalında gayet güzel. Oradan birçok örneği almışımdır, alıyorum. Emeğine sağlık arkadaşımın da. Onun kanalından aldım. Yani kendisinin tasarımı mı değil mi bilmiyorum. Ama onun kanalında gördüm ve beğendim. Hoşuma gitti. Örneği çıkardım. Kendim de yapmak istedim. Onu da belirteyim. Teşekkürler Azra'cığım. Eline emeğine sağlık senin de. Evet, bu arada yine geri geri çıktım. Bu son yaprağın son neydi diyeyim, <laughs> son sırasıydı. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve en baştaki yuvaya giriyorum. Burada şimdi üzerine dolduruyorum. Yaprağın artık bitiş son sırası. Kapatıyorum üstünü. Şurada bir yerde bir tane yuvaya iki kere girin batın. Bakın böyle sık iğne dolduruyorum ya, iki kere girin batın. Şöyle hafif bir yaprak formu alabilsin diye. En sonuncuyu da yuvada girip kapatıyorum. Şöyle hafif geri çekiyorum elimle. Yaprak bu şekilde oluştu. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir tığ battı alıyorum. Yuvanın içine girip minik bir direk yapıyorum. Şöyle minik bir direk yapıyorum. Bildiğimiz bu. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 zincir. Buraya çiçeğin geleceği yuva burası, bu 6 zincir. 1, 2, 3 zincir çekip aşağı iniyorum. İpimi alabilirsem ineceğim. Aldım. Şimdi bu oyanın dibindeki ilk başlangıç tığ battısına batıyorum. Şimdi şunu biraz ilerleteyim, ipi elime dolaşmasın diye. Bu şekilde bu arasını zaten biliyorsunuz. Normal tığ battı dediğim gibi ben 12 yaptım. Arkadaşımız da 12 yapmıştı ama benim tığ battılarım sık biraz. O yüzden çok yakın geldi. Sizinki de sıksa bence 12 yapmayın. Ama biraz daha tığ battınız genişse 12 yapın. Değilse sıksa 13, 14, 15'e kadar bu oyayı götürür bence. Bakayım sıradaki rengimiz neymiş? Gri.
Güzel bir örnek. Dediğim gibi tülbentle de çok uyumlu oldu. Bitince satışta. İlgilenirseniz, almayı düşünürseniz Eda ve El İşleri Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Bu arada Instagram hesabımı da takip edip destek olmak isterseniz sevinirim. Orada da bu oyaların bitmiş hallerini, ütülü ve bitmiş halinde resimlerini çekip atıyorum, görebilirsiniz. Evet. Şimdi bu ip elime dolaşacak benim. Çiçeğimizin ön yüzündeki 6 zincir çektik ya, oradaki yuvadan girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine aynı yuvaya batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Arkasını çevirdim. Aynı yuvaya batıyorum. Telefon tam önümde, göremiyorum. Ama battım. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Arkasını çeviriyorum. Ben ilk dönüşlerde genelde 3 zincir çekiyorum. Çünkü 2 zincir çektiğimde o 2 zincir bir gibi görünüyor. 1. Şimdi bunun üstünü burada gördüğünüz gibi doluyoruz. 1, 2 zincirin içine, 2 zincirin içine, 3 oldu, 4 oldu, 5 oldu, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane ikişer zincirden oluşan minik kipriklerle doldurdum ve en son 6 zincirin içine girdim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 tane zincir çekip tekrar arkaya dönüyorum.
Yine altılı zincirden oluşan yuvanın içine girip iyice sıkılaştırıyorum. Tekrar bir iki zincir, 3 zincir çekip ön yüzünü dönüyorum. Ve yine aynı şekilde ikişer zincirle ilkini 3 yapıyorum ama diğerlerini 2. İkişer zincirle üstünü dolduruyorum. Yaparken sayın. Ben saydım mı? Saymadım. 5 oldu. 6, 7. Böyle hafif arada bir geri geri çekin. Çünkü buna 20 tane sığabilmesi için. 8, 9, 9 oldu değil mi? Sayıyor musunuz? <laughs> 11, 12, 13. Kız ben yanlış renk mi yaptım? Yok. <laughs> Yanlış renk yaptım sandım. Bir anda gri dedim ama gri yapılmayacaktı. Şey böyle nasıl bir renk diyeyim? Bej gibi, koyu bir bej gibi. Sayı tamamen kaçtı. 3, 6, 9, 12, 13, 14. Konuşurken 15, 16, 17, 18. Bu arada video çok uzun olmasın diye de acele etmeye çalışıyorum ki sıkılmayın siz de. Ve hadi hadi 20. Ay. Yeşil de geldi. 20. 20 tane alttakini 10 tane, üsttekini 20 tane dolduruyorum. Ve sonunda yuvaya giriyorum. Ve bu şekilde. Şimdi bunu kesmeyeyim, video çok uzamasın. Bu şekilde bitmiş oldu. Şöyle çok da kolay üstü. Altı biraz uğraştırıcı. Yani biraz dikkat isteyen yaprak. Üstü çok kolay ama çok yakına yaptığım için ben biraz beni uğraştırdı açıkçası. Bayağıdır yani bir haftayı geçti galiba elimde. Bu şekilde arkadaşlar, yapmak isterseniz yapın yani, güzel bir örnek. Ben sevdim, hoşuma gitti. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Bir beğeni, bir yorum yaparsanız sevinirim. Eda ve El İşleri Instagram hesabımdan da takip ederseniz ayrıca sevinirim. İyi günler dilerim.